CEO'lar röportajımıza hoş geldiniz Eyüp Bey. Öncelikle ilk sorumla başlamak istiyorum. Quick Sigorta'nın 2022 yılı nasıl geçti? 2023 yılının ilk yarısına dair hedeflerinizin ne kadarını gerçekleştirdiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz öncelikle. Quick Sigorta ve Maher Holding 2022 yılını büyük atılımlarla gerçekleştirdi. Hedeflerini yakaladı. Büyüklük anlamında baktığımızda ilk 10 sigorta şirketi arasında hayat dışındaki yerini sağlamlaştırdı. Grup olarak baktığımızda öz kaynak büyüklüğünde sigorta grubumuz ilk defa 5. sıraya kadar yükselmiş durumda. Quick Sigorta öz kaynakta 7. sırada yer almakta. Bunun yanında öz sermayesi de ciddi anlamda artırmış durumda. 2022 yılında 3.3 milyarlık bir öz sermaye ile Quick Sigorta şu anda 5. sırada yer alıyor öz kaynak büyüklüğünde. Yine baktığımızda 2022 yılı karlılık olarak baktığımızda sektörde bilanço karlılığında 2. sıradayız. 1.4 milyarlık bir öz karlılığımız var 2022 yılı itibariyle. 2023'e açıkçası iyi başlamadık. Felaket, yüzyılın felaketi olarak adlandırılan deprem felaketiyle başladık. Bu süreç içinde yine de biz belirlediğimiz hedeflerimize ulaşmayla ilgili çalışmalarımızı devam ettirdik. 2023 yılının ilk çeyreğine baktığımızda hedeflerimizin üzerinde bir büyüme gerçekleştirdik. Prim üretimimizde şu anda hedefimizin %100 üzerinde devam ediyoruz. Ancak biz rakamsal büyüklükleri çok konuşmak istemiyoruz. Daha çok hedeflendiğimiz, odaklandığımız alanlar farklı. Maher Sigorta Grubu ve Maher Holding çatısı altında yer alan Quick Sigorta, Corpus Sigorta ve iştirakimiz olan diğer firmalarla finansal bir ekolojik sistem, finansal bir market yaratma hedefimiz var bu yıl içinde.
Tamamlayıcı sağlık ürünüyle bir ilki gerçekleştirerek en az 3. yılın sonunda verilen ömür boyu yenileme garantisi hakkını ömür boyu beklemeye gerek kalmadan ilk yılın sonunda müşterilerinizle buluşturuyorsunuz. Sunduğunuz ürünlerde nelere dikkat ediyorsunuz?
Uzun bir süre bekledik tamamlayıcı sağlık ürününü piyasaya sürmekle ilgili. Çünkü biz yatırımlarımızı ve hedeflerimizi belirlerken piyasadan farklılaşmak istiyoruz. Farklı ürünlerle yer almak istiyoruz. Tamamlayıcı sağlık ürünü de aslında türev ürünlerle beraber piyasada biraz farklı bir ses getirelim istedik. 2022'nin Nisan ayında ilk ürünümüzü, tamamlayıcı sağlık ürünümüzü sizin de bahsettiğiniz gibi bekleme süresiz bir şekilde ömür boyu yenileme garantisiyle birlikte piyasaya sürdük. Ardından yine sadece trafik kazalarına özgü trafik tamamlayıcı sağlık ürünümüzü Ardından da yine beklemesiz tamamlayıcı sağlık ürünümüzü devreye aldık. 2022 yılı verilerine baktığımızda tamamlayıcı sağlık tarafında 30 milyonu aşkın bir üretim gerçekleştirdik. İlk yılımızda 22. sıraya yerleştik. 2023 yılında yine tamamlayıcı sağlık ürününün bir türevi olan Oksijen Plus ürünümüzün de devreye alınmasıyla beraber bu yıl sonunda 15. sıraya ve 200 milyonluk bir prim üretimine ulaşmayı hedefliyoruz.
Peki, ürün gamını genişletmeyi planlıyor musunuz? Quick Sigorta yeni bir alanda yeni bir ürün sunacak mı?
Quick Sigorta sektöre giren son şirketlerden biri olması sebebiyle en fazla sigorta branşına sahip, ruhsatına sahip bir sigorta şirketi ve 50 aşkında ürünümüz rafımızda duruyor. Bu sene 2023'ü biz değişim, dönüşüm ve etkileşim yılı olarak ilan ettik. Kendi mottomuzu bu şekilde belirledik. Bu yıl içinde yeni üründen daha ziyade mevcut ürünlerimize odaklanma ile ilgili bir yıl hedefliyoruz. Stratejimiz de bu doğrultuda. Bu yılı sektörün hastalığı olan oto ürünlerinden bir derece diğer branşlarda da bir odaklanma yılı olarak kendimize hedef belirledik. Burada öncelikle finansal ürünler dediğimiz alacak sigortası, fatura koruma, kira koruma, öğrenim kredisi gibi sigorta türlerini yaygınlaştırmak, ardından da tamamlayıcı sağlık ürününde bir kendimize yer edinmek istiyoruz.
2023 yılında sosyal sorumluluk, teknoloji gibi alanlarda ne gibi projeleriniz olacak?
Yatırımlarımızı tamamen amiral gemisi olan Quick Sigorta'nın önderliğinde gerçekleştiriyoruz. Mayer Holding içinde biraz önce bahsettiğim gibi finansal bir ekolojik sistem yaratmaya çalışıyoruz. Geçen yıl Quick Finance faaliyetine başladı. Yine aynı şekilde ödeme sistemleri, teknolojik altyapımızı oluşturacak olan ödeme sistemleri şirketimizin de izin çalışmalarını başlattık, ruhsatlandırma çalışmalarını başlattık. Varmak istediğimiz yer aslında bu kanalda, yani dijital kanalda hem sigorta şirketi hem de finansal şirketlerimizin gayrimenkul şirketleriyle beraber bir döngü oluşturarak süper app diyebileceğimiz Q Plus ürünümüzü devreye almak, buraya varmak. Çok kısa bir zamanda bunu gerçekleştirmeyi istiyoruz. Yeni yatırımlar anlamında bir hayalimiz olan ve pandeminin araya girmesiyle geri plana bıraktığımız Avrupa'da bir sigorta şirketi yatırımımız var. Yine iştiraklerimiz içinde yer alan yeni alanlar var. Bunlar işte uzay alanı veya baktığımızda tıbbi alanda sayabileceğimiz aşı çalışmalarına katkı sağladığımız bir alanımız var.
Tabii sosyal sorumluluk anlamında da yine daha önceleri devam ettirdiğimiz spordan sanata tüm alanlarda sosyal sorumluluklarımızı ve sponsorluklarımızı da devam ettireceğiz.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremler hepimizi derinden, derinden etkiledi. Ve bir kez daha sigortanın ne denli önemli ve gerekli olduğu görüldü bu deprem felaketiyle birlikte. Bu noktada sizce doğal afetlere karşı sigorta nasıl bir rol üstleniyor?
Gerçekten büyük felaketti. Bölgeye gittiğimizde aslında bunu çıplak gözle çok rahatlıkla gördük. Düşünün, Antakya'nın %70'i yıkılmış durumda. Yani buralar cidden bir felaket yaşamış durumda. Ciddi bir insan kaybımız var maalesef. Sigorta buranın neresinde? Aslında baktığımızda maddi kayıplar anlamında sigortalı oranların çok da düşük olduğunu görüyoruz. Yani 2 trilyona yakın bir maddi kayıp varken sigorta şirketlerinin ödeyeceği miktar 100 milyar seviyesinde baktığımızda. Çok düşük kalıyor. Zaten bunun büyük kısmı da reasürörler tarafından karşılanacak baktığımızda. Türk sigorta sektörünü mali bünyesini etkileyecek çok bir yıkım söz konusu değil. Ancak iş yapış şekillerinin değişeceğini görüyoruz bu deprem nedeniyle. Gördük ki aslında sigortanın olduğu her yerde hayat hızlıca eski halinde yoluna devam edebiliyor. Kaldığınız yerden sigorta sayesinde hayatınızı sürdürebiliyorsunuz. Yani eviniz, arabanız, iş yerinizi sigorta sayesinde tekrardan yerine koyabiliyorsunuz. Olmadığı yerde aslında bir problem var. Sigortayı sadece felaketlerde değil aslında en başında hatırlamak çok daha önemli. Bunun için biz de bu bölgede öncelikle acentelerimizin ayağa kalması için bölgeden hızla tahliye işlemlerini yaptık. Ardından yine tekrardan bölgede barınma, yiyecek ve yaşamla ilgili kısımda yardımlarımızı devam ettirdik. Allah'a şükür olsun ki kuruluş sermayemiz kadar yardım yapabildik bölgeye. Hala da devam ediyor bu çalışmalarımız. Hayatın devamlılığı anlamında, acentelerimizin işlerini devam etmesi anlamında konteyner ofisler oluşturduk. Deprem bölgelerinde bunları tahsis ettik acentelerimize. Şu anda faaliyetlerini bu konteynerlarda devam ettiriyorlar. Sigorta burada eğer en başından devreye alınmış olsaydı, bizim hep söylüyoruz, dillendiriyoruz, diyoruz ki binanın henüz yapım aşamasında sigorta devrede olsunda aslında bu kadar yıkım gerçekleşmeyecek. Çünkü maalesef ölümlerin tamamı binalardan kaynaklı, depremin kendisinden değil. Önlenebilmesi için binanın henüz yapılış aşamasından itibaren sigortanın inşaatla beraber devreye alınması, sonrasında da devam ettirilmesi sürdürülebilirlik açısından önemli.
Bölgedeki tahmini hasar ne kadar ve hasarın boyutuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Genel hasar yekünü aslında baktığımızda ekonomik olarak yaklaşık sigorta sektörünü ilgilendiren kısmı 100 milyar TL seviyesinde. Quick Sigorta'nın baktığımızda bölgede hem iş yeri ve konut ve baktığımızda oto olmak üzere şeyleri vardı, sigortalıları vardı. Tahmini 550 milyon TL seviyesinde bir bizde muallak hasar var. Onları bu döneme kadar epey bir şeyini ödemesini gerçekleştirdik. İsteyenlere de avans ödemelerini yapıyoruz. Hala devam ediyoruz. Ekspertiz çok önemli. Sahada eksperler büyük bir özveriyle çalışmalarına devam ediyorlar. Tabii yıkım alanı çok büyük olduğundan dolayı hızlıca aksiyon almak mümkün değil maalesef sigortalılar tarafında. Çünkü her taraf yıkılmış durumda. Yani baktığınızda barınma ile ilgili konut yok, yıkılmış. İş yerini taşıyacaksınız, yok, yıkılmış durumda. O yüzden bu alanlarda sadece yapabildiğimiz hızlıca kurtarma çalışmaları, bunun için gerekli olan yardımları yapabilmek. Ardından tabii ki eğer tamamen yıkılmış olanların sigorta ücretini, tazminatını ödemek, geri kalan kısmında da tekrar hayatlarını devam ettirebilmek adına yanlarında olmak, başka bir şey şu anda elimizden gelmiyor açıkçası.
Evet. Deprem bölgesindeki çalışmalarınızdan biraz söz edebilir misiniz?
İlk hafta biz hemen kendi şirket içinde bir komisyonumuzu oluşturduk ve bölgeye 3 ekip yolladık. Bunlardan birisinde ben de vardım. Bir ekibimiz Adıyaman Malatya bölgesinde, bir ekibimiz Maraş bölgesinde. Benim de başında bulunduğum ekiple beraber Osmaniye, Antakya ve Adana bölgesindeydik. Açıkçası ilk günler, gittiğimiz ilk günler hala maalesef enkazdan can kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Bir yandan enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyordu. Barınma ve yemekle ilgili yardımlardı. Bunları koordine ettik bölgede. Hızlıca ihtiyaç olan çadır, ısıtıcı, battaniye ve yiyecek yardımlarını ilgililere ulaştırdık. Tabii bizim önceliğimiz ayağa kaldırılması gereken acentelerimizdi. Bölgede 1200 civarında acentemiz vardı. Hızlıca bunlara tek tek aradık ve ulaştık. Yardıma ihtiyaç olanların yardımlarını gerçekleştirdik. Diğer arkadaşlarımız da hayatlarını devam ettirmeleriyle ilgili barınma ve diğer bölgeden tahliye işlemlerini gerçekleştirdik. Geçen hafta yine bölgede tekrar yerinde bir ziyaret edip Maraş, Antakya ve Antep bölgelerini tekrar ziyaret ettik. Burada hem eksperlerimizle hem de acentelerimizle bir araya geldik. Sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldik. Yapılabilecekleri tekrar gözden geçirip ilgili Notlarımızı alarak ilgili birimlere iletmek üzere bölgeden ayrıldık.
Quick Sigorta finansal sigortalarda iddiasını her zaman vurgulayan bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Kısaca finansal sigortalarınızdan bahseder misiniz? Müşterilerinizden ve acentelerinizden bu ürünlerinize dair ne tür geri dönüşler alıyorsunuz?
2018 yılında başlamıştık sektöre bu ürünü tanıştırma işini. Uzun dönem liderliğimize devam ettirdik. Geçen sene bu işin büyük ölçekli değil de aslında biraz daha mikro ölçekli olarak yapılması gerektiği konusunda karar kıldık ve stratejimizi onun üzerine kurduk. Bu nedenle fatura koruma, öğrenim kredisi ve kira koruma ürünlerimizi ön plana çıkartarak müşterilerimizin hizmetine sunduk. Finansal ürünler aslında sigorta sektörünün bize göre geleceği. Artık sektörün oto trafik özellikle ürününden kafasını başka bir yönlere çevirmesi gerekiyor. Biz de bunu finansal ürünler olarak belirledik. Bu tarafta yapılabilecek aslında çok şey var, iş var. Baktığımızda sadece kefalet değil, diğer finansal ürünlerle beraber sektörde uzun bir yolculuk yapmak gerekiyor. Quick Sigorta şu anda 2022 yılını üretim büyüklüğü anlamında 5. sırada ama poliçe sayısı anlamında baktığımızda 1. sırada tamamlamış durumdayız. Bu da aslında tabana yayılmamızın bir göstergesi.
Sektöre, müşterilerinize, acentelerinize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Mottomuz şu, trafikte takılıp kalmayın. Aslında baktığımızda Quick'te çok daha fazlası var. Biz acentelerimiz üzerinde 4200'ü aşkın acentemiz var. Bunlarla ilgili bir çalışma başlattık. Bu yıl içinde bu çalışmayı tamamladık. Açıkçası SDDK Başkanımız Mehmet Akif Eroğlu'nun söylediği gibi her bir acentenin bir uzmanlık alanı olmalı. Bu alanda uzmanlaşması, biz de sigorta şirketi olarak kendimizi finansal ürünler ve bireysel ürünler tarafında, diğer branşlardaki bireysel ürünler alanında uzman olarak değerlendiriyoruz ve uzmanlaşmak istiyoruz bu anlamda. Diyoruz ki herkes bildiği işi yapsın aslında baktığımızda. Sigortalılar için de ulaşabilecekleri teknolojik olarak dijital bir yapıya kavuşmuş olan yapılarla ve özellikle de uygulamalar dediğimiz son dönemde hayatımıza giren uygulamalar üzerinden çok rahatlıkla acentelerini seçebilmeli ve ürünlere ulaşabilmeli.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sektörün artık çok şeffaf bir yapıya doğru gittiğini görüyoruz. Biz de bu anlamda hem SDDK'nın yani düzenleyici ve denetleyici kurumun hem de diğer sivil toplum kuruluşlarının, bunlar acente birlikleri, işte çalıştığımız işte eksperlerimiz, araştırmacılar, servisler, bunlarla beraber bu şeffaf yapı içinde Herkesin kendi uzmanlık alanı ile ilgili işlemlerde taşın altına elini sokmasını ve sektörü açıkçası tabana yayma ile ilgili, sigorta bilincini geliştirme ile ilgili çalışmalarda aktif olarak yer almasını istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz
Ben teşekkür ederim.
vakit ayırdığınız için.